Erciyes'teyiz. 2200 rakımdayız. Şimdi Ayşegül Hanım'la beraber Kayseri'nin kış yemeği. Hatta çorbası.
Evet. Bamya çorbamız.
Kuru bamya çorbası.
Evet, kuru bamyamız.
Nasıl yapılır? Malzemelerimiz neler?
Hemen sayalım malzemelerimizi. Kuru bamyamız var. Kuru soğanımız var. Reyhanımız var. Pul biberimiz var. Nanemiz var. Tuz. Toz biber, karabiber, sıvı yağımız. Yağsız kuşbaşı doğrayacağız bunu. Kuyruk yağımız, domatesimiz, limonumuz, kemik suyumuz, salçamız. Bu kadar.
Malzemeleri bunlar. Hemen başlayalım. Bu güzel manzara içerisinde harika bir hava var.
Bak.
İnsanlar kızak yapıyor, kayak yapıyor. Kardan adam yapan kardeşimiz orada. Kolay gelsin. <laughs> Merhaba. Hadi başlayalım.
Kuru bamyamızın tüylerini alacağız.
Bamyanın tüyleri olur.
Evet, böyle
O tüyleri almamız gerekiyor. Bakın bir bezle
böyle birbirine sürte sürte sürte.
dökülüyor tüyleri şu anda gördüğünüz gibi.
Evet, evet dökülüyor. Rüzgardan görünmüyor olabilir ama tüm uçuyor buralara şu an. Erciyes'in rüzgar alıp götürüyor zaten. Şimdi bamyamızı alıyoruz. Sıcak suyumuzun içine bırakıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Yapıma geçiyoruz.
İplerini almadık.
İplerini almadık, o zaten kendini bırakacak.
Haşlatma alacağız.
Evet, evet, aynen. Birazdan alacağız iplerini.
Bamyayı bu şekilde bamyalarımızı haşlanmaya bırakıyoruz.
Evet, haşlayacağız. Ocağa aldık bamyamızı. Üzerine limon sıkıyoruz, suyu sünmesin diye. Bu püf noktamızdır bizim. Zaten yapan bayanlar bunun çoğunu bilirler. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz.
Limon suyu önemli.
Evet, limon suyuyla. Dileyen limon tuzu da kullanabilir buna. Yani tek limon şart değil.
Bamyamızı içerideki ocağa götürdük haşlanması için. Biz de bu arada etini kavuracağız. Diğer malzemelerini pişireceğiz.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Şimdi soğanımızı ve kuyruk yağımızı doğrayarak başlıyoruz işlemimize.
Serkan Usta geldi etleri doğramak için.
Evet. Şimdi kuyruk yağımızı ince ince doğruyoruz abi burada.
Kuyruk yağı çok kullanılır Kayseri mutfağında. Sulu yemeklerde, fırın yemeklerinde yağımızı doğradık. Hemen yağımızı ocakta buluşturalım. Yağımız bir erisin. Etimizi de yine aynı şekilde küçük küçük kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Etleri ince ince doğradık.
Evet.
Bıçak kıyması gibi oldu.
Şimdi eriyen kuyruğumuzun içine etlerimizi atacağız.
Kuyruk yağımız eridi. Şu an yağını bıraktı. Posasını alıyorum ve sıvı yağımı ekliyorum. Ardından da diğer malzemelerimi koyacağım içine.
Şimdi sıvı yağ ekliyoruz.
Sıvı yağımı ekliyorum, evet.
Üzerine ince ince doğradığımız etimizi ekliyoruz. Evet, etimiz kavrulurken soğanları doğramaya başlıyoruz. Soğanları da yine ince ince.
Şimdi evet, ince ince doğruyoruz. Ne kadar bol soğan doğrarsak o kadar lezzetli olur.
Etlerimiz birazcık kavrulmaya başladı. Rengini değiştirdi. Şimdi soğanları ekleyelim. Soğanlarla beraber kavrulsun. Evet, soğanımız da biraz kavruldu.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Salça ekliyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz.
Evet, pul biber.
Pul biberimizi attık, tuzumuzu atıyoruz.
Biraz toz biber.
Çırgalan biberimiz. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Kemik suyumuz.
Kemik suyu. Kemik suyu.
Evet, hepsi bir özleşsinler.
Kolajen.
Bunları iyice kavuruyoruz. Ondan sonra suyumuzu veriyoruz. Domatesimizi de ince ince doğrayalım bu arada içine.
Kabuklarını soyduk.
Evet.
Şimdi domatesleri ekliyoruz. Evet, domates ekledik.
Şimdi hepsini bir kavurmaya bırakıyoruz.
Bir 5 dakika kavurduktan sonra suyumuzu veriyoruz. Özleşmesini bekliyoruz.
Bamyayı daha sonra.
Daha sonra vereceğiz bamyayı.
Etimiz salçayla beraber iyice kavruldu. Bu arada bamyalarımız da haşlandı. İplerini temizledik arasından.
Evet, temiz hale getirip buraya getirdik. Birazdan tencereyle buluşturacağız, onu suyla buluşturacağız.
Hadi buluşturalım. Hemen önce suyumuzu ekliyoruz.
Önce suyumuzu alalım. Evet.
Üzerine bamyalarımızı atıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz.
Öncelikle limon sıkıyoruz. Bamyanın olmazsa olmazı.
Hemen limon.
Limonlarımızı sıkıyoruz. Haşlanan bamyamızı suyumuzun içine bırakıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz.
Bamyamızı da ekledik. Şöyle bir karıştıralım. Suyu özümsenene kadar kaynatıyoruz.
Evet, özleşene kadar kaynatıyoruz.
Ne kadar sürer?
Bir 5 dakika kadar beklememiz lazım kaynaşması için.
Kayseri'nin meşhur bamya çorbası şu anda hazır. Ve tadına bakabiliriz.
Tabii.
Hemen sıkıyorum limonda. Çorba da geçiyor ama benim için ana yemek bu.
Genelde Kayseri kültüründe bunu düğün yemeklerinde ikram olarak sunarlar.
Düğün yemeği.
Evet.
Oh, bol etli. Şöyle soğanıyla, tanesiyle bayılırım. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tarifini verdik. Çok basit. İnşallah siz de yapıp denersiniz. Yapabilirseniz deneyin. Yapamazsanız çıkın gelin Kayseri'ye.